Genel sağlık sigortası borçluları dikkat! Gelir testi yaptırarak borçlarınızı yapılandırabilirsiniz. Başvuru için son tarih otuz Eylül. Bu tarihe kadar ilçenizdeki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına başvurarak işlemlerinizi başlatmanız gerekiyor. Hiç gelir testi yaptırmayanlar teste girecek ve sonucuna göre ya borcu silinecek ya da azalacak. Gelir testini geciktirenlerin de geciktirdikleri sürede tavandan biriken borçları yeniden hesaplanacak. Gelir testine giren ama borcunu ödeyemeyenlerin ise yapılandırma imkanı bulunuyor. Örneğin test sonucunda hane içinde kişi başına geliri brüt asgari ücretin üçte birinden dört yüz yirmi dört buçuk liradan az olanların borcu silinecek. Bu şekilde borcu silinenler sağlıktan da yararlanmaya başlayacak. Eğer gelir bu rakamın üzerinde ise gelir oranında belirlenecek prim geçmişe yönelik olarak yeniden hesaplanacak. Böylece en yüksek limitten çıkarılan borçtan kurtulmak mümkün olacak. Çıkan borcu da taksitle ödeme imkanı sunulacak.